Yeni videodan selamlar. Bugün böyle değişik bir video çekeceğim. Gece geç saate kadar ders çalışmak. Bugün 24 Mart Salı ve şu an saat 10.49 geçiyor. Ben bugün normalde bir ders çalışma günü videosu çekiyordum ancak pek çalışmayı devam ettirmediğim için çok, yani 28 soru falan çözdüm. Onun için videoyu çekmeye devam etmedim. Onun için dedim ki gece çekeyim bari. Bugün cidden hani güzel çalışmadığım için gece çalışmayı düşündüm. Uykum da yok zaten. Bu şu an çalıştıklarımı 25 Mart'a, yani yarın çalışmışım gibi göstereceğim. Artık gece kaça kadar dayanabilirim hiçbir fikrim yok. Şimdi bugün 24 Mart Salı ama ben 25 Mart, yani çarşamba için bu programı yapacağım. Öncelikle fen çalışacağız. Konu çalışacağım ya. Bu hafta full konu çalışmak istiyorum. Çünkü eğer okullar açılırsa sınavlarımız olacak. Onun için konu çalışmak bence daha mantıklı. Soruyu da en azından hani sınav zamanı çözerim diye düşündüm soruları da. Fenden full tekrar yapacağım. Tonguç'un bir geçen sene yayınlamış olduğu full tekrar videosu var. Hep videolarımı bozmak zorunda mısın? Çıkar mısın? Kapıyı kapat.
Evet, az önce yine bir abimin videomu bozmasıyla birlikte karşı karşıya kaldım. Her neyse, hep videolarımı bozuyor. Onun için buradan oradan çok teşekkür ederim. Geçen sene Tonguç böyle full tekrar videosu yayınlamış fenden. Böyle 1 saat 54 dakika ama ben zaten hani bütün konulara çalışmayacağım. Sadece basit makinelere kadar olan kısmı izleyeceğim. Sanırım 1 saat falan sürecek o. Onun için ilk önce video izle diyorum. Sonra videoyu izledikten sonra zaten o 1 saat sürecek. 12 olsa. Defterden çalışıp kitaptan falan sanırım çalışacağım. Acaba video izledikten sonra buradan konu çalışmam mantıklı olur mu? Biraz soru çözelim o zaman. Çok emin olamadım ama. Soru belki çözerim. Bir de şuraya konu çalış da yazayım. Ondan da pek emin değilim. Şimdilik planımı böyle yaptım. Bunu sabah için yazdım. Yarın geri kalanını devam ettiririm sanırım. Şimdi diğer masaya geçtim çünkü burada bilgisayar var. Bilgisayardan izleyeceğim. Renkli kalemlerimi falan hep buraya getirdim. İşte kekim var, <laughs> kahvem var. Onları yanıma aldım. Böyle bir video çekeceğim. Geçiyor. Çok sıcak. Biraz dezenfektan sıktıktan sonra bu tatil boyunca hani her gün elimden geldiğince video çekmeye çalıştım. Hiçbir şekilde koronadan bahsetmedim.
Yani bahsetmek istemiyorum. Çünkü yani belki de hani onu aklımıza getirdikçe moralimiz bozuluyor olabilir. Onun için dile getirme ihtiyacı duymadım. Elimden gelince de hani söylememeye çalıştım. Her neyse, şimdi yaptıklarımıza geçelim. Gördüğünüz gibi Tonguç'tan videolar izledim. Dördüncü üniteye kadar izledim. Basit makineleri izlemedim. Çünkü birazcık hızlı anlatıyordu. Ve ben basit makinelerde pek bir şey bilmiyorum. Ya aslında biliyorum da bir tek şunları bilmiyorum. Hani işte şundan kazanç oluyor, şundan kayıp oluyor. Bu tür şeylere adapte değilim. Şimdi ilk konuşamıyorum. İzlediğim videodan şöyle çok kısa bir not çıkardım. Bir de şurada var. Burada var. O kadar böyle akılda kalıcı hani olsun diye böyle ufak notlar aldım sadece. Çok bir şey değil. Şimdi ise defterimden, kitabımdan ve şöyle dershaneden öğretmenimiz notlar vermişti bu basit makinelerle ilgili. Bunlardan çalışacağım. Milli Eğitim Bakanlığı kitabından çalışır mıyım bilmiyorum. Defterim burada. Defterimden de çalışır mıyım bilmiyorum. İlk önce notlara bakacağım. Eğer notlardan anlamazsam bunlara dönerim ama büyük ihtimalle anlarım. Hani zaten gayet detaylı bir şekilde yazıyor burada. O zaman ben çalışmaya başlayayım. Bir ara uykum gelmiş gibi olmuştu ama gitti. Ben de gidiyorum. Ben bu notlara çalıştım. Ama burada sadece palangalara kadar varmış. Yani bu vida, işte diğer kasnaklar falan onlar yok bunda. Ben sanki öğretmenimiz bir not daha verdi diye hatırlıyorum ama onları bulamadım. Vermemiş de olabilir, bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. Sanki kitabımın arasına koyduğum gibi hatırlıyorum ama kitapların arasında yok.
Her neyse, çok önemli değil. Sonra defterden çalıştım. Defterden kasnaklar, işte bu dişli çarklar bir şeyler var. Hiçbir şey anlamadım bunlardan. Yani çok az şey yazdırmış çünkü öğretmen. Galiba şey yapacağım. Yarın bu kasnaklardan falan belki video izleyebilirim ya da öyle kalır, bilmiyorum. İşte defterden çalıştım. Bunlara çalıştım bir de. O kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Ve şu an uykum geldi. Sanırım videoyu burada sonlandıracağım. Bu videoyu uzun zamandır çekmek istiyordum ama sadece hani geç saatlere kadar böyle uyanık kalamadığım için çekemiyordum bir türlü. Şimdi de çektim. Evet, biliyorum hani böyle çok uzun güzel bir video olmadı sanırım. Ama yine de en azından bu kadar bile beni motive etti, mutlu etti. Yani kötü olmadı bence. Güzel bir içerik oldu. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.